Bu vatan yiğitlere cennet kokusu, hainler için cehennem korkusudur.
Bir sabah
Zamanı geldiğinde baştan aşağı Mehmet, baştan aşağı peygamber ordusudur.
gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Unutma.
Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Bir yer var arkadaşlar. Karanlık bir yer. Siz bitseniz bile size güç verecek bir yer. Zihin çarklardan oluşur arkadaşlar. Ve bedeni yönetir. Kaybedecek şeyi olmayan zihin bedeni zorlayamaz. Gözlerin dolacak. Dişlerin sızlayacak. Ama seni o karanlık yere ulaştıracağım. Ama o karanlık yere sadece kendiniz için gidemezsiniz. Mezhebiniz, ırkınız, dinlediğiniz müzik, sevdiğiniz yemek zerre kadar önemli değil. Önemli olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam. Bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz.
Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.